İleri gel, ileri gel. Direkt yürü altmışlar üç devam et. Direkt önü görmeyecekler. Yürü. Direkt yürü yürü altmışlar uzat. Yürü bas bas yetmiş vur.
Arkan geçti.
Atma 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 at yetmiş atma. Çık geri. Çifle. Çifle dön direkt yetmişler üç iki dört bas. Bas bir yetmiş.
Aldım onu.
Ölen dağıl abi. Öleni alacağım ben. Dağıl.
Körler.
Direkt aldım ben öyle direkt yetmişler üç iki ileri doğru yürü devam et devam et devam et. Bir uzat. Yürü yürü bas. Bas Ferhat vur Ferhat vur Ferhat vur.
İki Priest size D B'li.
Vur Ferhat vur Ferhat. Hadi vur. Hadi oğlum. Direkt yürü üstten yürü.
Aldım on.
Encir var bende. Yürü ben Fatih'i alacağım. Arka mı kesiyor sizi? Kim kesiyor?
Arkan mele geliyor.
Dağıl o zaman. Dağıl dağıl. Ne işler de gelmiş. Gel yanıma Emre gel. Toplayın şuraya. Şu şey meşlere döneceğiz.
Beni çekme buradan.
Adamın iki günde pusu.
Yürü gel direkt gel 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 gel. Lan dön direkt sollu. F R otuz dört üç iki bir. Fırlat F R otuz üçünü. Bas yetmiş altmış vur yetmiş altmış vur. Vur yetmiş altmış vur. Vur Ferhat kadar vur Ferhat kadar vur Ferhat kadar vur. Vur. Hemen gel direkt stop gir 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 durma durma.
En öndeki Pikachu.
Hemen stopla geç ya durma durma. Yürü üstten toplandırtma bak yürü. Direkt yürü devam et devam et devam et devam et devam et.
Diğer Priest.
Stopla şunları. Gir gir birliği de kes.
Arka geliyor, çaktırma.
Tamam çaktırma. Dön direkt arkaya. L altmışlar üç iki bir. Fırlat L altmışını. Fırlat sonra F R otuz üçü fırlat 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 F R otuz üçünü de. Bas altmışı vur altmışı vur yetmiş vur yetmiş vur yetmiş vur yetmiş vur yetmiş vur yetmiş vur.
İki Priest size D B'li.
Hemen direkt tovuna tovuna çok güzel.
Sağ mele geldi, aldım on.
Emre alttan al alttan al.
Atmayın lan, Nova sekiz tane kaldı amına.
On bastım.
Hadi şimdi. Bizde ya.
Bizde ya, bizde ya, büyük ihtimal bizde ya.
Bizde ya yes be!
İlk drop.
Wolf mu attı?
Drop da attı.
Evet.
Yes be! <laughs> Oley be! Rof aldık lan. Yes amına koyayım be. Gel gökyüzünde yıldız olalım.
Görev
Abi esnaf esnaf hadi.
Seninle mutlu esnaf. Go go go!
Oğlum vay amına koyayım.
Dön direkt kuleye.
Ben bir on bastım.
Direkt Ferhat altmışlar uzat bas bas yetmişler oraya dur. Vur yetmiş vur yetmiş vur Ferhat kadar.
Süperli Priest.
Vur Ferhat kadar vur. Vur Ferhat kadar vur.
Çektim bana.
Vur. En soldan direkt staff oynasan alacağım ben onu.
Aldım on K.
Ben bir kör attım onlara direkt yürü staff'a gel.
En soldaki D B'li. Hurricane.
Gel gel direkt yürü devam et. Aldım ben onu. Yürü devam et. Direkt yürü. Aldınız mı?
Cüce Mage var D B'li.
Yürü. otuz üç oynayan körüm ben görmüyorum. otuz üç oyna.
Aldım bir on K.
otuz üç oyna. otuz üç sağla otuz üç oyna. Sağla direkt hazır ol çiftle.
Çiftleme var, çiftleme.
altmışlar üç en ileri doğru yürü devam et devam et. En ileri doğru hadi. Yürü devam et devam et devam et devam et. Durma. Durma durma durma. Uzat. Yürü. Yürü devam et. Uzat bas bas bir tane altmışını vur. Vur bir tane yürü devam et.
Soldaki Priest D B'li sağdaki.
Direkt yürü. Durma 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 durma. Dönecekler herhalde. Direkt direkt yürü devam et. Devam et. Staff'la çok dağınıklar. Staff gir ya.
Van Basten D B'li.
Gir gir gir. Soldan ben giriyorum. Sağlı vuracağım bak. Sağlı yetmişler üç ileri doğru. Dur bas bas altmış dur.
Süperli Priest.
Vur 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 Ferhat kadar vur Ferhat kadar vur Ferhat kadar vur vur Ferhat kadar vur. Vur.
Diğer Priest ekle.
Vur da tekten o birliği. Tekten şunu da.
Yon bastım ben buraya.
Arkada bir mage var. Topluyor mu? Toplamıyor. Yürü gel. Öldük adamı. Direkt yürü. Direkt yürü yürü. altmışlar üç bir uzat. Yürü bas bas yetmiş vuruyor doğru. Vur yetmiş vur vur Ferhat kadar vur. Vur. Hemen Z tek yap oldun ya da staff bir Z tek yap. Tekle.
Bastım bir on K ben.
Tekten şunları. Tekle tekle tekle. Asas falan var kafamda. Gel tekten şunları. Daha şey çıktı. Lardos çıktı. Staff'ı şu asası. Yürü.
Sağa geliyor bak sağa.
Giriş geliyor.
Gel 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 direkt yürü yürü. Direkt yürü bas absolutlerini. Direkt hemen stop. Gel direkt gir gir. Ortadaki pres gir direkt pres gir.
D B'li o.
Gir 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 bırakma gir
Körler.
Atak kırdım.
bırakma gir gir yetmişlere dur yürü bas. Bas altmışta uğraşıyor. Vur Ferhat beşe kadar vur Ferhat beşe kadar vur Ferhat beşe kadar vur vur Ferhat beşe kadar.
Aldım on K ben de tut.
Vur. Güzel gel.
Arkadaki Prius tut, D B'li tekle.
Tekle pres iki kere. T P M'yi çekmeden tekle. Yürü ileri doğru. Anca T P M'yi otuz beş fırlatsana L R otuz beş. Fırlat Anca'ya. Fırlat.
Ance'yi tut hazır D B'li.
Direkt yürü devam. Yok yok direkt adam toplasın. Direkt yürü L R beşler üç iki bir. Fırlat L R beşini. Fırlat. Hemen staff oyna.
Süperli Prius.
Staff oyna. Staff oyna yetmişler dur. Yürü bas. Bas altmış vur.
Bastım yok.
Vur altmış vur altmış vur altmış öldüler. Vur. Vur hemen staff oyna tekrar gir.
Yıkıldılar alamadı on K.
Kafan kör.
Gir gir direkt gir staff gir.
Aldım ben de.
Gir gir staff götür götür zaten götür. Anca'yı tut şimdi en solda. Tut.
D B'li.
Kafan çık gel tovuna tovuna. Bas altmış soldan gel direkt Ferhat beş atacaksın. Direkt önüne Ferhat beşler üç iki bir. Fırlat Ferhat beşini. Fırlat. Bas altmışını vur altmışını vur ileri doğru.
Bastım yok.
İlerle sonra tekrar yürü. Direkt yürü yürü devam et devam et. Direkt yürü staff'a duruma göre çık diyeceğim bak ya. Gel direkt yürü devam et. Staff'la godamana git.
Presti tekleyip basalım.
Godamana gir. Godamana git. Hazır ol direkt yürü devam et. Yürü yürü direkt yürü. Yürü direkt yürü. Godamana çekip vuracaklar. F R otuz tamam mı? Direkt yürü. Yürü. Yürü Ferhat beşleri. Ferhat beşleri üç iki bir. Hazır ol. Fırlat Ferhat beşini. Fırlat. Fırlat bas altmışını. Vur altmışını vur yetmişini vur yetmişini vur.
Prius'te D B'li.
Vur yetmişini vur yetmişini vur yetmişini vur yetmişini vur.
Aldım.
Hemen direkt gel direkt staff'a yürü.
Ben de aldım. En soldakini tut, D B'li tekle.
Yürü en sağdan git. Tut. Tekle en soldaki mevcut. Tekle. Hemen staff gir preste. D R otuz üçler üç iki bir.
D R Mage var D B'li. Ben bir on bastım.
Fırlat D R otuzunu fırlat. Fırlat D R otuzunu korkma.
Geldi.
Fırlat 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 fırlat.
Sol okçun var.
Çık yere görmüyorum.
Bana tekin geldi.
Çık yere. Çık yere çık çık çık.
Doğa çıkardım.
Dönme işleri direkt Ferhat beşler üç iki bir ile doğru. Aynen de bir. Fırlat Ferhat beşini. Bas altmışını.
Presi.
Vur altmışını vur altmışını vur altmışını.
Süperli Prius.
Vur alt. En soldaki mage tut hemen tekle tekle tekle.
Gittim kanki.
Şu okçulara bak soluna.
Legendary tekle. Tekle tekle tekle. O okçular dön direkt çiftle yetmişler üç iki dur.
Arkam vuracak. On tam yok.
Yürü bas. Bas iki yetmiş dur okçular vur.
Yeni geldi, bastım da.
Vur. Vur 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 iki yetmiş vur iki yetmiş vur iki yetmiş vur.
At, hareket etmiyor içer.
Vur.
Bastım on K ben de.
Vur hemen direkt staffla gel direkt gel staff gir gel direkt en sağdan gir en sağdan gir.
Biri D B'li.
Gir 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 sağdan git sağdan kafana altmışlar üç iki dur.
Arkası da geldi. Çık.
Yürü bas. Bas altmışını. Tovnat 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 tovnat.
Bastım yok.
Ne yapayım oğlum tovnat kaç.
Ben de on bastım.
Kaç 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 çok kalabalık. Çek beni. Emre. Tepeye çık. Tepeye çık gel yürü direkt ben yürü. Çık tepeye. Arkana dön direkt Ferhat beşler üç iki bir.
Ben bastım on K.
Fırlat Ferhat beşini. Vur yetmişini vur.
Sen de on kanki.
Vur altmışını vur.
İkisi D B'li.
Bastım.
Vur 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 vur.
Ben de
Hemen geri
Basmadım ki ben.
arkasını aldım.
çık ben öleceğim.
Salonda hazır.
Gitme gel. Bekle bekle geri çık. Çiftleyen var mı?
Yok.
Olduğun yerde dur direkt altmışlar üç iki devam et devam et yürü. Yürü devam et devam et. C C at yürü uzat yürü bas. Bas yetmiş vur. Yürü ile doğru yetmiş vur yetmiş vur. Vur hemen geri çık vur çık geri çık.
Bastım oka.
Çık. İyi anca öldü bak anca.
Majeste burada.
Gel direkt hemen Z'den direkt yürü hemen stop. Kaldırıyor bak kaldırıyor kaldırıyor.
On kam yok burada.
Kaldırınca tekle anca'yı tekle anca'yı anca'yı tekle. Tekle anca'yı olduğun yerde tam çık geri çık geri. L altmışlar üç
Körler arkanda.
Aldım oka.
iki bir. Hazır ol bir fırlat L
Minörlü.
Aldım ben aldım aldım.
altmışını.
Gel buradan gel.
Fırlat topla buraya. Bak
Arka topladı arka arka.
dön direkt arkana.
Nickler gene aynı.
Dön arkana bak dön. Çiftle şimdiden. Çiftle. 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 Çiftle direkt altmış tamam mı? Direkt yürü yürü direkt yürü altmışlar üç iki devam et. İleri doğru yürü devam et devam et. Durma. Durma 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 durma. En ileri doğru durma bak. Durma. Direkt yürü yürü devam et devam et. Uzat yürü. Bas altmışını. Vur altmışını.
Bastım oka.
Hemen direkt stopla şu presi. Gir direkt gir gir ileri doğru yürü bak yürü.
Ben de bastım.
Direkt yürü direkt stoplayarak yürü devam et. Igadala'yı bırakma. Igadala'yı bir kez sağdaki kör atacak yine.
Yaptığı tek şey bu çocuğun kör atmak ya. Başka bir becerisi yok.
Hadi şunlarla
Topluyor bir.
Yon bastım.
uğraş.
Görmüyorum ya.
Gel kapı oraya.
Nereye? Dön direkt arkana. Arkana direkt ver altmışları üç iki devam et devam et. bir. Flat ver altmışını. Flat vur altmışını. Vur altmışını. Ferhat beş ortadan sonra at Ferhat beşini.
Emre sana attım.
At Ferhat beşini. Vur yetmişi vur yetmişi vur yedi doğru vur yetmişini. Vur yetmişini.
Öldüler hadi. Tut birliği D B'li tekle sonra.
Direkt yürü üstten. Direkt hemen birliği tut tekle. Birliği tekle. Birliği tekle. Tekle birliği. Tekle vodkayı. Direkt üstten yürü. Bir daha isim ver.
Bir tane ver Kubi.
Zarlayabilirsin kanki bunu.
Arkan geliyor, arkan arkan.
Birliği tek zar.
Arkan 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 dön direkt otuz üç oyna. At altmışları.
Aldım.
At altmışları altmış da olacak. Tamam çık yere ölecek. Tovna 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 nerede gel. Tovna taga. Tovna taga. Çok güzel bu ya.
Ben çekebilirim.
Tamam ben de kaçıyorum. Çek çek ya hepsi benden. Topla buraya.
Hemen geliyor arka.
Arkan geliyor. Çok topla hemen geri çıkıyoruz. altmış yetmiş yapacağız.
Basacağım on K ben.
Çık.
Bastım.
Dön direkt arkana yürü altmışlar uzat. Yürü bas bas yetmişte vur.
Süperli Priest.
Vur yetmişte vur Ferhat kadar vur Ferhat kadar vur
Çektim mana.
Restore sil.
Ferhat kadar vur vur Ferhat kadar vur.
Onu da basacağım. Bastım.
Vur hemen geri çıkmayla atlayacak Tovnat. Tovnat Tovnat ölen olma aga.
Aldım on K ben.
Geldim.
Hadi Batu at Tovun. Dön direkt Ferhat üçleri üç iki bir. Flat sağlı Ferhat üçünü. Vur yetmişini vur altmışta vur vur altmışta vur altmışta doğru vur.
Aynen.
Vur altmışta vur vur Ferhat kadar vur.
üç tane Angel var. D B'liyim.
Vur vur
Zincir atın lan.
Bir on bastım.
Ferhat kadar vur. Vur. on K beklet Kubilay. Direkt hemen stop gir gir.
Aldım.
Hemen stop gir.
Restoration mi?
Restore sil. Restore sil. Hemen stop gir gir.
Laura.
Soldan gir gir.
Bir on daha bastım.
Vasquez. Vasquez. Hadi adam gitti lan.
Bir tane daha geldi Angel.
Götür Z'den. Götür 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 götür.
Birli D B'li.
Götür Z'den götür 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 götür. Götür götür.
Bastım bir tane daha.
Toplayan var mı?
Gate attılar.
Yok.
Yok yok gate attılar.
Bekle şunu. Altı mı var? Tamam merkez. Yürü gel de tut şu presi haydi.
D B'li tekle.
Bekle hadi. Hemen asası da tekle. Tek onu tekle.
Tekle diğerinde.
Yürü. Sen de mi?
Önümüz ırk evet.
Tamam direkt ön yürü. Küçülsene. Küçül küçül bas abi yürü. Bunu devam et. Direkt ön altmışta dur. Yürü bas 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 yetmiş yetmiş.
D B'li Priest.
Vur yetmiş vur yetmiş vur yetmiş. Tamam gel direkt soldan. Yürü benimle. Yürü yürü.
Sonra
Bir flat bir altmışını. Vur yetmişini vur yetmişini vur yetmişini vur.
Süperli Priest.
Vur Fer altmışta vur Fer altmışta vur Fer altmışta. Hadi vur vur Fer
Aldım on.
sana attım ben.
altmışta vur. Vur direkt yürü üstlerine yürü. Devam et devam.
Iguodala D B'li.
Aldım ben tut öndeki presi staplayarak yürü gel.
Tekle tekle tekle.
Yürü devam. Tekle o pres tekle direkt altmışlar üç iki devam et devam.
En solda Elatmis D B'li.
Bir dur yürü bas. Bas altmışını vur altmışını vur. Vur altmışını vur.
iki D B'li.
Vur altmışını vur vur devam et yürü.
Attım burayı tekleri.
Yürü yürü devam et devam et. Dön direkt arkadaki asası kessene. Nerede o?
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.